Oyun Prosu'ndan herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlerle B F üçün altıncı bölümündeyiz ve bu sefer tek başımayım. Ve üç, iki, bir. Şimdi oyunumuza başlayabiliriz sanırım. Hadi. Şimdi bunu bekleyeceğiz. Hadi. İnşallah kısa sürer ya. Ha tamam, kısa sürdü. Hmm, şimdi yine bu haritayı oynuyorum. Bu haritayı çok seviyorum ya. Ve evet, on iki saniye kaldı. on bir, on, dokuz filan. Hadi bit. beş, dört, üç, iki, bir. Hadi. Dur, go go demem gerek. Ya bir basamadım. Go go go. Allah ekber. Aa! Ya kendi adama vurdum. Hop, bir tane kill aldım. Ölmemen lazım. Ah. Bir anda biraz kastı lan. Neyse. Neyse, bir adam kurtardık. Bir adam aldık. Allah! Hoppa! Hoppa! Söyleyemedim. Şurada adam vardır. Yüzde yüz oluyor burada adam. Yokmuş. İlk defa yanılıyorum filan. Şaka şaka. Şimdi adam nerede? Of. Bak bak. Sıkıştıracağım onu şimdi oradan. Nerede? Şurada bak. Ay dikkat et. Et, et. Kaç kaç. Orada bak. Gizli gizli gitmem gerek. Ya bir konuşsaydım bari ya. Senin yüzünden var ya. Serverda çok az kişi var. Hani bizim takımdan az kişi var. Ha, adam var, izin. Ah gözüm. Az görebilirdi lan beni. Ya abi o kadar kişi alıyoruz ama sen ne? üç kişi alamam yani. O kadar da pro değiliz. Teke tek gelin alayım hepinizi. Bak adam var orada. Şimdi kasma düzelsin bir. Dur E S C. Tamam. Niye düzelmiyorsun? Eğil. Tamam. Düzeldi. Bak oyur. Bak kasması alacağım abi. Bu ne abi ya? Siz bile görüyorsunuz kasmayı değil mi? Durun abi iki dakika. E S C'ye bas. Ha dur. Deploy'du diyeceğim şimdi. Dur dolsun dolsun. Lan F P S.
Bilgisayar ölüyor. Allah. Kasıyor. Adam. Allah. Bak adam geldi, kasma düzeldi lan. Adamın şansa bak. Ay yine kasma geldi. Ağır çekim gibi böyle. Heh tamam. Düzeldi dedim, öleceğim. Ah, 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 ah. Aldı beni ya. Hayvan pislik. Sen kim alıyorsun lan? Tamam şimdi artık kasma düzeldi. Ee, hepinizi bitirdim ben. Bak nasıl kaçıyor oradan. Ee, adam bak nasıl kaçıyor. Bir kaçmayın hadi gelin. İnsan adamsanız gelin lan. Bir bakıyoruz oynayanlar kadın. Ya tam kurtaracaktım. Of! Ya M dokuz aldı lan. Bir kere vurdum saymadı galiba. Ya da saydı, ben de ezeyim vuramadım. Ya bak. Abi niye kasıyorsun ya? Al işte anca oraya pus. Al işte kasma. Abi ya. Kasmalı geçiyor ya. Bir dakika ben şunu alacağım. Bu kimmiş? Ha. Yok boş ver onu. Neredesiniz? Ha. Kaçma, kaçma bir kere. Ah, ah. Ya abi nerede bu adam? Al işte. Mal. Bana burada neler dedirtiyor ya. Ama bekliyorum, yakalayacağım hepinizi. <laughs> Yakalayacağım hepinizi. Hmm, adam yok. As. Ha, ben ne yaptım? Adam aldım ama bir şey olmaz. Ve altı kill yedi kere ölmüşüm. Bak beni kim kurtardıysa helal lan. Hoş. Kimse yok mu? Dikkat edin beyler. Heh adam. Hayır ya ama bak. Abi ne yapıyorsunuz ya? Durun bir nefes alayım. Hadi bakayım. Siz kim arkadan saldırıyorsunuz? Oğlum bekle ya, bu ne? Heh. Almış. Ama alamasaydın seni kurtarırdım. Bir şey olmaz. Şimdi. Bak. Ya abi bak kasma. Aa! Mermim yoktu ya.
Lanet olsun. Oğlum yedide sekiz gidiyoruz lan. Bak. Gördüm seni. Oraya geliyorum. Ya bizdenmiş. Al işte. Senin yüzünden mermim boşa gitti. Kaç kaç. on yedi can. Lan. Dur. Ha tamam. Ya kaçma. Ee, İlla buradan gitmek zorunda mıyım ben? Oba. Tabii. Bizi öldüremezsin tabii ki de. Yok öyle bir şey. Doldur şunları tak tak diye. Okey. Ya ben alacaktım. <laughs> Şöyle çıkayım. Hani yok mu? <laughs> Abi ya. Parkur yapıyorum artık. Of. Ha sen benim adama mı karıştın lan? Neredesin lan? O dilde kimse yok. Oha adam bildiğin pusmuş be. Süper. Ben pusmayı sevmiyorum. İşte ben proyum filan. Şaka şaka. Ama pusmak bence ama heyecanlı kal kalmıyor oyunun pusunca da. on saat bekliyorsun adamın gelmesini. Hey, abi. Abi. Orada bak. Şu mermim de olsun bak işini bitireceğim. Ah. Bak adam ölmüş. Allah rahmet eylesin. Öf, alamadım. Ha işte adamı kurtaramadım. Of. Al işte eğiliyor ya. Öf. Hayır. Ya yapma. Aa. Oğlum bir taraftan o taraftan ne yapıyorsunuz abi ya? Aa, ona dokuz ama. İyi iyi. O da bir başarı. Şimdi. Kasmadan lütfen lütfen lütfen. Yapma. Heh. Bak sözümü dinliyor. Akıllı bir Efe. Hmm. Hiç mi yok ya? Ya ama onu da al artık ama ya. İ- İki kişi alamıyorsun ha.
Of. Bak bana niye sıkıyorsun? Ben senden korkuyorum ha. Of. Bak şükret, ben iyi bir insanım. Seni kurtardım. Bak soruyor orada birisi. Aa, ne oldu lan? Ih. Yine mi öldün? <laughs> Ya bu sefer kurtaramadık. Hayır. Of. Aldı. Bir şey olmaz. Ne on iki on iki. Bak şimdi. Aldık bunu da. Mermiyi bir alalım. Hop. Şöyle doldur doldur doldur. Tamam. Şimdi adam bulalım. Hop hop. Aldık. Shotgun. Of aldı beni ya. Ya kasma bak, cici cici. Helal. Adam ay B F elli F P S mi ne oldu lan? Daha demin. Tabi video çekerken kasıyor. Video çekmezken süper. O da bazen tabi kasıyor video çekerken. Ha bak kurtardı beni. Ama dur. Sen ne yapıyorsun lan? Orada var ya. Yok yürüyor zannettim ben la. Yok yürümüyormuş. Hmm. Ah canım acıyor. <laughs> Canım acıyor. Hayır ve evet. Bakayım kazandık mı? Oh be kazandık. Oley. Biz eskiden hiç kazanamıyorduk. Bir dört bölümlük kazanamadık ama bu sefer beş ve altıda kazandık lan. İyi iyi. Ve neyse. Dur hemen iki dakika bekleyelim. Bunlara bakalım bir. Of iyileştirme fena. Ee, öf yine mi geçemiyoruz level? Hayır. yediye yakınlaşmıştık ama neyse. Artık diğer bölümde yedinci levele geçeriz. Neyse. Bir el daha oynamayacağım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.